Merhaba arkadaşlar, Masal ve Destanlarımız dersi 2. Dönem 1. Yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuz, destan nedir tanımlayınız. Destan bir milleti derinden etkileyen ve uzun yıllar iz bırakacak büyük bir savaş, doğal afet, göç, yiğitlik gibi durumların uzun bir şekilde manzum şiir olarak anlatılmasına destan denir. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. İkinci soruya geçelim. 2. İslamiyet öncesi Türk destanları nelerdir? 3 örnek veriniz. Ben birkaç tane yazacağım. Siz aklınızda kalan 3 tanesini yazabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. İslamiyet öncesi olacak. Yaratılış Destanı, Alper Tunga Destanı, Şu Destanı, Oğuz Kağan Destanı, Bozkurt Destanı, Ergenekon Destanı, Türeyiş Destanı ve Göç Destanı. Dediğim gibi arkadaşlar ben 3'ten fazla yazdım. Siz aklınıza gelen bunlardan 3 tanesini yazabilirsiniz. Üçüncü soru, destanların konuları nelerdir yazınız. Destanların konuları arkadaşlar milletlerin toplumu derinden etkileyen, tarihi önem arz eden önemli olaylarını, örneğin doğal afetler, savaşlar, göç, yangın ve benzeri konu edinirler. Deprem, hastalık, kuraklık, yangın gibi afetler ile göç, savaş ve istila gibi önemli olaylar da destanların oluşumunda etkilidir. Cevabımızı bu şekilde yazıp dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soru, masallar ve destanlar arasındaki farklılıklar nelerdir? Destanlar milli bir nitelik taşırken masallar evrensel nitelik taşır. Bir milletin çok sayıda masalı varken destanların sayısı sınırlıdır. Hatta bazı milletlerin destanı bile yoktur. Destanlarda daha çok kahramanlığa yer verilirken masalların konusu daha çeşitlidir. Masallar hayal ürünleridir. Destanlar gerçeklik ile olağanüstü olaylarla birleştirilmiştir. Masallarda kısa ve yoğun bir anlatım vardır. Destanlar ise daha uzundur. Masallarda amaç bir ders, öğüt vermektir. Destanlar ise milletlerin uzak geçmişlerini anlatır. Destanlar manzum şekilde yani şiir gibi, masallar nesir yani düz yazı şeklinde yazılır arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazabiliriz. Beşinci sorumuza geçelim. Beşinci soru, destanlarda yer alan milli ve manevi değerler nelerdir yazınız. Destanlarda vatan sevgisi, bağımsızlık ve özgürlük, birlik ve beraberlik, merhamet ve yardımseverlik, dürüstlük ve adalet vardır arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. Altıncı soru, Türk destanlarında motifler nelerdir yazınız. Türk destanlarında özellikle ışık motifi, ağaç motifi, at motifi, rüya motifi, kurt yani gökbörü motifi, kırklar motifi, mağara motifi, Hızır motifi, geyik motifi, ok ve yay motifi ve sihir motifi vardır arkadaşlar.
Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. 7. soru. Destanın giriş bölümüdür. Konunun başlangıcı ve temel olayları içeren bölümdür. Bu bölümde kahramanın tanıtımı, olayın gelişimi ve gerekli arka plan bilgileri verilir. Açıklaması verilen bu bölüm hangisidir? Serim bölümüdür arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazıp son sorumuza geçelim. 8. soru. Destanların içerdiği değerler nelerdir yazınız. Destanlarda kahramanlıklar, liderlikler, yiğitlik, vatan sevgisi, merhamet, dürüstlük, cesaret, adalet gibi değerler vardır arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazıp yazılı çözümlerimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.